Evet arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'da kanal resminizi nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ben şu an tabletten yapıyorum. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şurada sağ üst köşede 3 noktalı bir yer var. Oraya bastıktan sonra masaüstü bilgisayar diyorsunuz ve arkadaşlar aynı bilgisayarda olduğu gibi tablette de sizin bilgisayar ekranı YouTube'da bilgisayarda nasıl görünüyorsa aynı tablette de öyle görünüyor. Hemen yine sağ üst köşede kanalınızın profili resmi bulunuyor. Onun üzerine tıkladıktan sonra şurada değiştir diye bir buton var. Ona basıp değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve kale aldığınız için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim.